أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مرحبا سيدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سجل izleyicilerim, bu dersimizde sebebi sükun olan medleri göreceğiz. Sebebi sükun olan medler meddi lazım, meddi arız ve meddi lin olmak üzere üç tane de sükun sebebiyle oluşan medler, fer'i medler bulunmaktadır. Evet, sükun sebebiyle oluşan medlerden birincisi Meddi lazım adı üzerinde meddi lazım uzatılması gereken med manasına gelmektedir. Tanımına bakalım. Harfi medden sonra sükunu lazım gelirse meddi lazım olur. Evet, sükunu lazımı biraz sonra tarif edeceğim. Meddi lazımın meddi vaciptir arkadaşlar. Mutlaka uzatılması 4 elif miktarı hızlı okuyuşlarda 3 olabilir ama normal şartlarda, normal okuyuşlarda 4 elif miktarı uzatmamız vaciptir, uzatmamız gerekir. Sükunu lazıma gelince daha önce geçmişti. Geçildiğinde de durulduğunda da sabit kalan okunan sükuna sükunu lazım diyorduk. Bu sükunu lazımla oluşan met en kuvvetli meddir. Zaten adından da anlaşıldığı üzere uzatılması lazım olan med demektir. Arkadaşlar sükunul lazımı iki işaretle anlarız. Birincisi şedde, ikincisi de cezim. Harflerin üzerinde gördüğümüz cezimle gördüğümüz sükun, sükunul lazımdır. Bir de şedde ile. Bir harfin üzerinde cezim veya şedde bulunması onun sükun işareti taşıdığını gösterir. Yani orada sükun var demektir. Sükunu lazım var demektir. Bir harfin üzerinde şedde varsa ve cezim varsa zaten gözle görülen orada sükunu lazım var demektir. Tanıma dönecek olursak harfi medden sonra sükunu lazım gelirse meddi lazım olur. Şeddenin sükun işareti sayılmasının nedeni ise şu örnekte incelediğimiz zaman daha iyi anlaşılacaktır. Şeddeli bir lam harfini ele alırsak açılımına dikkat ettiğimizde ilki cezimli, ikincisi harekeli olan iki lamdan oluştuğunu görürüz. Evet, şurada gördüğünüz gibi şeddeli lam bu manaya geliyor. Birinci lam sükunlu, ikinci lam harekeli manasına gelir. Da, be kelimesinde yine olduğu gibi birinci B harfi sükunlu. Yalnız burada bilgisayarda kaydığı için bu tarzda bozuluyor arkadaşlar. Buralara alırken bunlar kayıyor. Gördüğünüz gibi birinci B harfi sakin. ikincisi üstün harekeli. D, De B derken burada gözümüze görmüyoruz. Ama açtığımızda B harfindeki sükunu görüyoruz. İşte her zaman her çeşit okuyuşta durulduğunda da geçildiğinde de okunan sükuna sükunu lazım diyoruz. Şeddel harfteki açılımı da bu şekilde. Sevgili izleyicilerim dört türlü meddi lazım vardır. Şimdi onları inceleyelim. Birinci çeşit meddi lazım kelimeyi müthakkale tarifine geçelim. Meddi lazım kelimede olur ve sükun işareti şedde olursa o zaman meddi lazım kelime-i mutakkale olur. Yani ağır kelime, şeddeli kelime de manasına geliyor. Evet, örneği inceleyelim arkadaşlar. Ve <Sessizlik> derken dat harfini uzatan harfi medden elif var. Sebebmetten sükun ise bu lamın içerisinde. Biraz önce örnekte göstermiştik. Birinci lam sükun. Sükunlu. Dolayısıyla harfi medden sonra sebemetten sükun geldiği için burada meddi lazım meydana geldi. Dat harfini daha çok uzatarak, dört elif miktarı uzatarak okuyoruz. وَلَا İkinci örneğimize geçelim. H ha harfini uzatan harfi elif bulunmakta. Kaf harfini açtığımızda iki kaftan birincisi sakin, sükunlu. Dolayısıyla tanıma göre harfi sonra sebebi sükunu lazım. Her zaman durulduğunda da geçildiğinde de okunan sükun geldiği için Burada meddi lazım meydana geldi ve uzatarak okuyoruz. El hakkatu el hakkatu hacce hacce es sahatu es et Burada iki tane meddi lazım var. Burada hayi uzatan ve cimde meydana gelen cezimle birlikte burada bir meddi lazım. Cu derken yine burada nundan kaynaklanan vav harfi medden vav bulunmakta. Nunun da cezmi olduğu için sükunu lazımı olduğu için burada iki tane meddi lazım bulunmaktadır. Debe Debe diye uzatarak okuyoruz ve bu şeddeli kelimede meydana gelene medd lazım kelimeyi mütekkale diyoruz. İkinci çeşit medd lazım arkadaşlar. Medd lazım kelimede olur ve sükun işareti cezm olursa gözümüzde gördüğümüz sükun işareti cezm olursa medd lazım kelimeyi muhaffefe olur. Yani hafif kelimede, şeddesiz kelimede manasına geliyor. Kelimede cezimli meddi lazım demektir. Kur'an-ı Kerim'de sadece bir örnek bulunuyor. El-ene. Burada gördüğünüz gibi yine elifi uzatan harfi medden elif bulunmakta. Sebebi medden de gördüğümüz gibi lam'ın sükunu, cezmi görünmekte. Tanıma göre harfi medden sonra sebebmetten sükunu lazım geldiği için burada meddi lazım oluştu. Şeddeli olmadığı için cezmini gözümüze görmekteyiz. Dolayısıyla burada meddi lazım kelimeyi muhaffefe oluşmaktadır. El tarzında elifi uzatarak okuyoruz. Üçüncü çeşit Meddi lazıma gelince arkadaşlar harfteki meddi lazım. Elif, la, mimin okunuşunu açtığımızda arkadaşlar böyle bitişik yazılıyor. Ancak bunların isimlerinin bu harflerin isimlerinin okunuşunu açtığımızda ortaya çıkıyor. Elif diyoruz. Burada herhangi bir şey yoktur. Lam derken lamı uzatan lamın diğer bacağı olan harfi medden elif bulunmaktadır. Lam derken lamın mimi cezimli ve tanıma göre harfi medden sonra sebebi medden sükunu lazım. Durduğumuzda da geçtiğimizde de okunan sükunu lazım geldiği için burada meddi lazım oldu. Ancak mim derken mimin de mimi vardı. Dolayısıyla lamın mimi ve mimin mimi üst üste geldiği için şeddeli bir hal aldı. Bu nedenle harfi musakkale şeddeli manasında harfi musakkale meddi lazım harfi musakkale şeddeli harfte meddi lazım oluştu. Evet lam ile mim harfi arasında idgamdan dolayı ortaya çıkan şedde telaffuzda belirgindir. İşte bu medde, medd lazım harfi musakkale diyoruz. Evet örneği burada olduğu gibi lamı uzatarak okuyoruz. Elif lam mim diye uzatarak okuyoruz. Evet sevgili izleyicilerim, medd lazımın dördüncü türü ise kurufu mukatta'da mukatta dediğimiz o kesik bazı surelerin başlarında bulunan harflerde oluşan meddi lazım. Evet bazı harfleri telaffuz ederken üç harften oluştuğunu görüyoruz. Dolayısıyla son harfin harekesi de cezimli. Ortasında da med harfi var. Örnek sin derken S'yi uzatan Y bulunmakta ve okuyuşumuzda cezimli bir nun ortaya çıkmakta ve dolayısıyla tanımımızı tanıma tekrar dönecek olursak harfi medden sonra sebebi medden sükunu lazım durulduğunda da geçildiğinde de okunan sükunu lazım ortaya çıktığı için burada meddi lazım oluştu. Harfte oluştuğu için ve şeddesiz olduğu için de Medd lazım harfi muhaffefe hafif şeddesiz harfte oluşan medd lazım manasına gelmektedir. Sin diye uzatarak okuyoruz. Kapalı hem de açık örneklerini görelim. Nun diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi nun derken harfi medden neyi uzatan vav var arkasından Sebep medden sükunu lazım geldiği için burada meddi lazım oluşuyor ve uzatarak okuyoruz. Nun sin Evet sad derken mesela sad harfini uzatan harf medden elif bulunmakta. Arkasından da sükunu lazım gelmekte ve dolayısıyla sad harfini uzatarak okuyoruz. Sad Sad. Kaf harfinde de aynı şekilde arkadaşlar. Kafı uzatan elif var harfi medden. Sebebi medden de sükunu lazım gelmiş. Ve dolayısıyla bunu uzatarak okuyoruz. Meddi lazım harfi muhaffefe olmuş. Kaf. Kaf diye uzatarak okuyoruz. Evet sevgili seyircilerim fer'i medlerden ve sükunla oluşan medlerden ikincisi meddi arız geçici med manasına geliyor. Tanımına bakarsak harfi medden sonra sebebi med olarak sükunu arız gelirse, geçici sükun gelirse o zaman meddi arız olur. Yani duruma göre oluşan med manasına, geçici med manasına gelmektedir. Sükunu arızın tanımına tekrar bakalım. Aslında son harfi harekeli olan bir kelimede durulduğunda son harfin harekesinde ortaya çıkan sükuna sükunu arız diyoruz. Şurada baktığımızda örneğe el alemine görüldüğü gibi nunun üstünü var, harekesi var. Ama durduğumuzda el alemin diye durduğumuzda Burada bir sükun oluşuyor. Normalde geçtiğimizde bu sükun kayboluyor. Rabbil alaminer rahmanir rahim derken buradaki harekeyi okuyorum. Sükun kayboluyor. Durduğumda ortaya çıkıyor. İşte bu sükuna sükunu arız diyoruz. Ya'lamun ya'lamun ama geçerken ya'lamunema beyne eydihim gibi buradaki sükun kayboluyor. Asli harekesi olan üstünü okuyorum. Demek ki durduğumda ortaya çıkan, geçtiğimde kaybolan sükuna sükunu arız diyoruz. Tanımı tekrar yaparsak harfi medden sonra sebebi medden sükunu arız gelirse meddi arız olur. Daha çok duraklarda, ayet sonlarında veya durduğumuzda sükun oluşan yerlerde meddi arız oluşuyor. Arkadaşlar meddi arız oluştuğu kelimenin son harekesine göre değişik uzatma ölçüleri ve bazı özel vecihler, tarzlarla okunur. Üç tarzı var meddi arızda. Üç tarz, üç okuyuş veya üç duruş şekli bulunmaktadır. Kasr yani iki hareke bir elif miktarı uzatarak durabiliriz. Tevassut iki veya üç elif miktarı uzatarak durabiliriz. Tul ise dört elif miktarı uzatarak durabiliriz. Bu üç vecihle, üç yöntemle medde arız yapabiliriz. Üzerinde durulan kelimenin son harekesi ne olursa olsun her meddi arızda her meddi arızda bu üç vecih üç okuma veya üç durma yöntemi kullanılır. Sevgili izleyicilerim meddi arızın meddi caizdir. Kıraat imamları ihtilaf ettikleri için meddi arızın meddi caizdir. Şimdi örneklerini görelim. Medde arız olan kelimenin son harfi üstünlü ise üç vecih. Üç türlü durabiliriz. Tul uzatarak durabiliriz. Tevassut orta uzatarak durabiliriz. Kasr ise meddi tabi kadar uzatarak bir elif miktarı uzatarak durabiliriz. Eğer son harfinin harekesi esreli ise o zaman dört vecih, dört türlü durmamız caizdir. Tul ile durabiliriz. Tevassut ile durabiliriz. Kasr ile durabiliriz. Ve bir de raum yaparız. Biraz sonra tarif edeceğim. Üzerinde durulan kelimenin son harfi ötreli ise yedi vecih, yedi şekilde durabiliriz. Tul, tevassut, kasr ile durabiliriz. Yine bu üç çeşide bir de işmam ekleyerek yani tul ile işmam, tevassut ile işmam, kasr ile işmam yaparak ve bir de raum yaparak yedi vecihle, yedi şekilde durabiliriz. Raum ne demek? Onun tarifine bakalım. Üzerinde durulan harfin harekesini gizli bir sesle belirtmek demektir. İşmam ne demektir? Sukun ile durduktan sonra dudakların yumulmasıyla ötre harekeyi belirtmek demektir. Arkadaşlar Ravm ve İşmam'ı usta okuyuculara bırakalım. Biz medde arızda tul, tevassut ve kasr ile bu üçünden birini seçerek durabiliriz. Arkadaşlar her medde arız geçildiğinde meddi tabi'ye dönüşür. Biraz önce örneğini verdim. Bir elif miktarı uzatılır daha fazla uzatılmaz. Örnekleri inceleyelim. El alemin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mimi uzatan burada harf medden y bulunmakta. Durduğumda arzi bir sükun oluştu. Burada üç türlü durabilirim. El alemin diye meddi tabi yaparak durabilirim. Bu kasır. El alemin derim orta uzatarak durabilirim. El alemin diyerek daha uzun tul ile durabilirim. Bu üç vecihte, bu üç yöntemde caizdir. Er rahim, er rahim, er rahim uzatarak veya orta uzunlukta yani tevasut ve kasr ile Er-Rahim gibi durabilirim. Nesta'in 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 gibi üç yöntemle durabilirim. Yunfikun bi husban vel ikram gibi üç tarzda durma işlemini yapabilirim. Arkadaşlar sıkça rastladığımız bir hata var meddi arızda. Bazı okuyucular duracakmış gibi yapıyor. Buradaki meddi tabiiyi çok fazla uzatıyor. Eğer durmadan geçecekse medde arız oluşmadığı için burada sadece meddi tabii yapması gerekiyor. Rabbil alaminer rahmanir rahim dediği zaman burada geçtiğinde sadece meddi tabi oluşmaktadır. Bazıları şöyle bir hata yapıyorlar. Rabbil alemin errahmanir rahim gibi burada meddi arız gibi duracakmış gibi yapıyor, uzatıyor, sonra geçiyor ve dolayısıyla burada hatalı bir med uygulaması yapıyor. Duracaksak burada uzun durabiliriz. Aksi halde geçeceksek sadece meddi tabi ile geçeriz. El alemin gibi. Evet sevgili izleyicilerim, sukun ile oluşan fer'i medlerden üçüncüsü meddilin. Yumuşak manasına geliyor. Yumuşak med manasına geliyor. Tanımına bakalım. Harfu lînden sonra sebebi medden sukun gelirse bu sükun ister lazımî sükun olur arkadaşlar, isterse arızî sükun olur. Yani lin harfinden sonra sebebi medden sükun gelirse meddi lin oluşur. Harfu lin'in tarifine bakalım. Harfu lin nedir? Kendileri sakin yani cezimli. Kendilerinden önceki harfin de üstün olduğu vav ve ya harfleridir. Kendileri cezimli olacak. Kendilerinden önceki harfler de üstün olacak arkadaşlar. Bunlara harfu lin diyoruz o zaman. Bu vav ve ya harfine o zaman harfu lin diyoruz. Örneği inceleyelim. Kurayş derken gördüğünüz gibi ye sakin. Ve kendinden önceki harfin harekesi de üstün. Dolayısıyla burada bu ye harfi harfu lin oldu ve kendisinden sonra durduğumuz zaman da sükunu arız oluştu. Sükunu arız meydana geldi. Tanıma göre harfu lin olan y'den sonra sükunu arız geldi, sükun geldi ve dolayısıyla burada meddilin oluştu. Harfu lin'den sonra sebebimetten sükunu arız veya sükunu lazım geldiği zaman Meddiliğin oluyordu. Burada sükünü arız geldi. Ve meddiliğin oluştu. Kurayş Kurayş Meddiliğini harfu li'nin üzerinde yapıyoruz arkadaşlar. Li'n harfini uzatıyoruz. Vassayf Vassayf Buradaki örnekte de yine y sakin kendinden önceki harfin hareketi üstün olduğu için y harfu li'n oldu. Durduğumda burada arızi bir sükun geldi ve dolayısıyla meddilin oluştu. Y harfini uzatarak okuyorum. Vassayif elbeyt havf kavm levh gibi bu harfu linleri uzatarak okuyorum. İkinci örneklerde vav harfi gösterilmiş. Vav sakin kendinden önceki harfin harekesi üstün. Burada vav wow, harfu lin oldu. Harfu lin'den sonra sebebi medden sükun. Burada arızi sükun geliyor ve dolayısıyla meddilin oluşuyor. Harfu lin'i uzatarak okuyorum. Havf, havf gibi. Sevgili izleyicilerim, harfu lin'den sonra gelen sebebi med sükunu lazım olursa İki vecih caizdir. İki tarzda uzatmamız caizdir. Tul ve tavassut tarzında uzatmamız caizdir. Bu da ayın harfinde meydana geliyor. Baktığımızda ayın harfini incelediğimizde, ayın harfini açtığımızda görüyoruz ki y sakin kendinden önceki ayın harfi üstün. Dolayısıyla burada y harfi harfu lin oldu ve yine okurken ayn derken nunun sükunu lazımı ortaya çıktı ve burada meddiliğin oluştu. Y harfini uzatarak okuyoruz. Uzun da okuyabiliriz. Orta bir uzunlukta da okuyabiliriz. Ayn Ayn Daha çok tevasut tercih ediliyor. Ayn tarzında Y harfini uzatarak okuyoruz. Harfulinden sonra gelen sebebimet sükunu arız olursa biraz önceki örneklerde olduğu gibi sükunu arız olursa son harfin harekesine göre meddi arızdaki gibi 3, 4 ve 7 vecih caizdir. Ancak biz bunlardan yine üçlü olanı tercih ederiz. Tul ile, tevassut ile ve kasr ile durabiliriz. Yani havf diye, hauf diye veya hauf diye durabiliriz. Aynı medde arızda olduğu gibi. Meddiliğinin oluştuğu kelimelerin sonundaki sükunlar biraz önceki örneklerde olduğu gibi eğer arızı sükun olursa ve geçecek olursak orada herhangi bir med oluşmaz. Min havfin der geçeriz. Hiçbir met oluşmuyor. Min havfin ve sayfi fel ya'budu ve sayfi fel ya'budu. Hiçbir şekilde orada med olunmuyor. Arızi, sükunu arız ile oluşan meddiliğinlerde geçecek olursak herhangi bir med oluşmuyor. Normal okuyuş tarzımızla geçiyoruz. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا beyt geçecek olursam fel ya'budu rabb hadzal beyti allazi diye hiç uzatma işlemi yapmadan geçiyorum. Evet sevgili izleyicilerim bu şekilde medleri tamamlamış olduk. Gelecek derslerde inşallah tenvin ve nunu sakinle oluşan tecvid kurallarını inceleyeceğiz. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Kerim'i güzel okumayı, anlamayı, ve onunla amel etmeyi nasip eylesin kolaylaştırsın amin